Eksen Sağlık'tan herkese merhabalar. Parkinson hastası olan İsmail amcamız için şimdi üst ekstremite kasları kuvvetlendirici ve core bölgesi kasları kuvvetlendirici bir egzersiz yapacağız. El bileğine kum torbaları bağladık. Önündeki halkaları alıp benim uzatmış olduğum hunilere geçirecek. Bu aynı zamanda özellikle tremor yani el titremeleri olan hastalar için de çok faydalı bir egzersiz. İsmail amcacığım hazırsan başlayalım mı? Tamam. Öncelikle sol elinle beyazı alalım İsmail amcacığım. Evet, yukarıya doğru kaldırıyorsun. Kaldır, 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 kaldır. Çok güzel. Bu egzersize ilk başladığımız zamanlar tremorlar daha fazlaydı. Şu anda çok daha kontrollü bir şekilde yapabiliyor egzersizi. Şimdi sağ elinle maviyi alalım İsmail amcacığım. Evet, kaldırıyoruz yukarıya. Süpersin. Şimdi sol elle sarıyı alalım. Uzandık. Evet, geri geliyoruz. Çok güzel. Yukarıya. Ha gayret, biraz daha. Süper. Şimdi sağ elle kırmızıyı uzatalım. Hadi, ha gayret. Harikasın İsmail amca. Harikasın. Bravo.